Babacığım iyisin değil mi? Bir sorun yok.
İyiyim kızım. İyiyim.
Ablacığım. E, çok özledim seni.
Ben de kuzum, ben de.
Yalancı. O yüzden mi geçen geldiğinde beklemedin?
Ya acil çıkmam gerekti Yasemin. Yoksa beklemez miyim?
Biliyorum abla. Ama hiç arayıp sormuyorsun. Hiç mi merak etmiyorsun benim kardeşim nasıl diye?
Ya merak etmez olur muyum? Hep aklımdasın. Burnumda tutuyorsun.
Ya kaç kere aradım seni. Başımıza gelenleri anlatayım diye. Ama hep telefonun kapalıydı.
Telefonum. Ee, telefonum bozuldu. Ama öğrendim her şeyi. Ben de o yüzden geldim. Avukatla görüşeceğim.
Dağ yandı, inek öldü. Oo, bu saatten sonra.
Ya öyle deme anne. Bak avukat itiraz süresinde başvurursak alabileceğimizi söylemiş.
Hadi başvurduk. Avukat masrafı, mahkeme masrafı. Bir dilekçe kim bilir kaç paradır şimdi.
Ya taksitle falan bir şekilde halledeceğiz inşallah. Ya biz bir başvuralım da Allah büyük.
İnşallah kızım. İnşallah.
Baba, kimliğin lazım. Vekalet çıkarmak gerekiyor.
Sevim sendeydi. Ee, versene kimliğimi Zehra'ya.
Bende mi?
Ya dün kontrat için aldın ya.
Aa, ben onu Yener'de unuttum. Fotokopi çektirip getirecekti.
Yener'de mi?
Evet. Kira kontratı için imza atmaya gittiğimde...
Anne, Yener'e güvenip imza atılır mı hiç? Ya ona nasıl güvenirsin ya?
Dediği lafa bak. Kime güvenecektim? Taşındığımızdan bile haberi olmayan kızıma mı? Açtırma ağzımı şimdi benim.
Ya neden bıraktın kimliği?
Fotokopisini çektirip getirecekti işte. Ah! Amma sordun ha! Başıma sorgu memuru kesildin.
Ya anne, Yener'i hiç tanımıyormuş gibi davranıyorsun. Kim bilir neyin peşinde o?
Ah akılsız kızım. Neyin peşinde olacak? Tabii senin peşinde. Çocuk eridi senin yüzünden. Allah'ın emriyle istiyor seni. Bir he desen, çalışmana bile gerek kalmayacak. Bu zamanda nereden bulunur öylesi?
Ben gider alırım kızım, sen dur.
Babacığım sen otur, ben giderim. Zaten avukata gideceğim, randevu saat de yaklaştı.
Abla hemen gitmeseydin. Birazcık daha kal. Hem doğru düzgün de konuşamadık.
Canım, yine geri geleceğim. Önce şu işler bir hallolsun.
İnşallah kızım. İnşallah. Ama haber ver bize, merakta bırakma.
Tamam babacığım. Hadi Allah'a emanet olun.
Zehra. Hoş geldin, gel. Gel buyur şöyle geç otur.
Babamın kimliğini ver.
Bu ne hiddet ya, tamam.
Niye sen de babamın kimliği?
İşte bu kontrat için filan fotokopi lazım oluyor biliyorsun ya.
Hemen ver şunu.
Tamam ya. Bakalım buralardaydı yani. Allah Allah. Nerede ya bu? Beton. Nerede oğlum bu kimlik?
Çekil.
Zehra ne yapıyorsun ya? Ayıp olmuyor mu? Bana güvenmiyor musun kızım?
Sana güvenmek mi? Ben senin neyine güveneyim?
Zehra!
Sakın arkamdan geleyim deme.
Zehra!
Sakın Yener.